Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, nasıl iki kovayla nasıl sınırsız su elde edilir onu göstereceğim. Ama sadece Bedrock'ta geçerli. Bir de hayatta kalmada yapacağız. Benim gösterdiğim Bedrock'ta geçerli. Şimdi iki tane kova alıyoruz. Bir dakika. Dur, şurayı bir durdurayım. Şuraya vereyim. Bakın göstermek için. Bakın arkadaşlar, bir dört dörtlük sadece dörtlük şöyle bir bir x falan kazıyorsunuz. Herhangi bir şöyle bu köşe, bu köşe, bu köşe, bu köşe, ora bura bir tane toprak koyun. Ee, size iki kova su lazım ama bundan önce. Birinci kovayı koyun. Sonra şu köşeyi do, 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 şöyle yapın. Burayı geri alıp bu köşeye koyun. Ve sınırsız suyunuz olsun.